Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma. Umarım herkes çok iyi, sağlıklı, mutlu, huzurlu, iyisinizdir. Dilerim böylesinizdir. Oğlak burçları diyorum. Neden? Çünkü 11-17 Aralık haftası sizlerin tarot açılımınızı bir başlatalım. Bakalım ne yönde çıkacak sizin açılımınız. Size niyetlerinizi alın oğlaklar. Yükselen oğlak, ay burcu oğlak ve güneş burcu oğlak olan arkadaşlarım içindir. Sizin açılımınızı bir başlatalım. Bakalım ne yönde bizi ilerletecek sizin açılımınız. Umarım faydalı bir açılım olur sizin için. Niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Okumamız, açılımımız bitene kadar dedikten sonra hemen başladık ve fırsatla başladık. Wow, süper. Bir fırsat var sizin için bu hafta. Çok güzel bir fırsat. Çünkü uzun vadeli bir planınız gerçek olabileceğini bize söylüyor. Ve sihirli bir fırsat yakalamayı istediğiniz bir dönemdesiniz ve güçleniyorsunuz. Gücünüzü elinize alıyorsunuz oğlaklar. Ve bir değnek kraliçesi, değnek kralı var hayatınızda. Ve bununla da problemler, sorunlar yaşanıyorsa bunları da çözeceğiniz bir hafta sizi bekliyor dedi bize. Koç, aslan, yay burcu olabilir. Bu değnek kraliçesi, değnek kralı tutkulu bir insan. Size karşı da tutkuları çalışıyor olduğunu bize söylüyor canlarım. Oğlaklar ne oluyor bu hafta size? Wow. Yok ya, olamaz böyle bir şey. Bu nedir kardeş? Çok fazla, çok kişi sayılar çıktı. Yani kişi kartları çıktı. Değnek kraliçesi, kılıç kraliçesi, kupa kralı, kılıç kralı. Siz bilmiyorum. Yani bir ikili ilişki de görüyorum burada. Hani yasak bir ilişkide görüyorum arkadaşlar <laughs> burada. Bakalım ne yönde götürecek. Çok kaygılısınız oğlaklar bu hafta. Hayırdır? Nedir bu kaygınız? Dargınlık var, dargınsınız. Bu kılıç kraliçesine dargın bir kılıç kralı var <laughs> diyebilirim. Kupa kralı da var arkadaş. Ne olacak böyle haliniz? Ya da şöyle de olabilir. Hani bir açılımımızı başlatalım. Devam edelim. Oo, çok kötü oldu. Uçtu uçtu gitti. <laughs> Kartlar durmuyor. Durmak istemiyor.
Bir kayıp mı yaşıyorsunuz? Sabrettiğiniz bir durumunuz var ve kaybettiğinizi de düşünüyorsunuz. Çok fazla deneyiminiz var bu hafta. Evet, başlayalım isterseniz açılımınıza. Uzun vadeli planlar var hayatınızda, bir fırsat var. Geçmişinizdeki seçimler sayesinde gelen bir bolluğunuz var. Yaptıklarınızı başarıya ulaşmasına verdiğiniz o gururu bu hafta yaşayacaksınız. Bundan sonra ya yapacağınıza karar verirken sabırlı olacağınız bir haftadan geçen sizler, duygularınızı göstermemek, kısıtlayıcı olan sizler kendinizi açıkça ifade etmediğiniz bir aşk hayatınız söz konusu. Kariyerle ilgili kariyerinizde hedefinize ulaşan sizler ilerliyor ve tavsiye veriyor ve tavsiye alıyor. Oluşunuzla beraber hedefiniz neyse ulaşmak için objektif olarak ilerliyor ve duygularınızı bir kenara bırakıyorsunuz. Hiç duygularınızı saymıyor, mantığınızla hareket ediyor ve zeki olan siz oğlaklar bu hafta otorite ve gücünüzü eline alarak olgun, kuralcı, disiplinli, stratejik bir ilerleyiş kat be kat ilerleteceksiniz dedi. Kendinizi çok yalnız hissettiğiniz, kafese kısılmış hissettiğiniz, yaşadığınız olaylar sizi epey yormuş, artık yalnızlığın sana daha iyi geldiğini hissediyor. Zihin ve düşüncelerinizdeki hapis yaşadığınız dar bir bakış açısı kendinizi kapatmışsınız. Sihirli bir fırsat aslında yakalamayı çok başarmak istiyorsunuz. İşin özünü anlayamamışsınız. Günlük hayatınızdaki dikkat dağıtan şeyler var hayatınızda. Bu nedenle hoşnutsuz ve can sıkıntınız var dedi bize. Kendi dünyanızda kaybolmuş bir siz varsınız oğlak burçları ve sistem kartlarının uyarısı artık uyanın dedi. Artık uyanın çünkü romantik bir ilerleyiş istiyorsunuz ve romantik bir ilerleyiş sizin için söz konusu. Hedefinize ulaşmak için çaba sarf edecek umulmadık bir sürpriz ya da gelişme sizin hayatınızda söz konusu. Son zamanlarda oldukça endişeli ve kaygılısınız. Bu duygularınızı, ne bileyim kariyerinizi, sihirli fırsatı yakalayamadığınızı düşünüyor olduğunuzdan kaynaklı çok oldukça endişeli ve kaygılısınız. Duygusal hislerinin eskiden yaşadığın olumsuzlukları tekrar yaşamında korkular veriyor dedi sizin için.
Kendisine ait olduğunuzu, yitirdiğinizi düşündüğünüz bir kişi, bir durum, bir olay var. Sizler bir maddiyatı da kaybettiğinizi düşünüyor, maneviyatınızı da kaybettiğinizi, artık yeni bir oluşum için bu yıkımın kaçınılmaz olması, sistemsel olduğunu biliyorsunuz. Ama bu kaybettiğiniz, kendinize ait olduğunuzu yitirdiğinizi düşünseniz de, kaygılı da olsanız, duygusal hisleriniz, eskideki yaşadıklarınız o durumlardan dolayı bir korku çalıştırıyor olsanız da artık güçlenme zamanı geldiğinin bilincine vardığınızı, sevecenlikle sizi seven insanlara artık sevginizi ifade etmeyi istiyorsunuz. Gücünüzü elinize alarak bağışlanmaya götüren, şefkatli düşündüğünüzden daha güçlü olduğunuzun farkına varacağınızı söylüyor canlar kartlar. Yüksek ilahi bağlantılar doğaüstü yeteneklerinizin oluşuyla beraber kontrol altına aldığınız bir takım durumlarınız var. Ve dürüst bir şekilde ilerleyeceğiniz bu kılıç kraliçesiyle aranız açık ise sizin duygularınızın farkına vararak duygusal doyum bu kişiyle yaşayarak artık bu soğukluğu bitirmek istiyorsunuz. Ama bu kılıç kraliçesi size mesafeyi çekmiş. Kılıç kralı olarak da mesafeyi koymuş vaziyette canlar. Hem kılıç kralı hem kılıç kraliçesi çıkmış, bir ruh eşi olabileceğinizi de bize söyler. Artık mücadele ve çatışmalar, kafa karışıklığı son bulmasını, her şeyi kontrol altına almaktan geri durun dedi. Artık her şeyi kontrol altına alarak bu ilişkiyi ilerletemez, bu ilişkiyi aksine daha çok soyutlarsınız kendinizden dedi. Sizler zeki insanlar oluşunuzla beraber bağımsız, kontrolcü, yapamayacağınız hiçbir şey yok aslında. Kendinize inanıyor ve hayallerinizi gerçekleştirmek için asla hedeflerinizden vazgeçmiyorsunuz. İş ve özel hayat arasında denge kurma ihtiyacı bu hafta sizin için hissedeceğinizi söyledi de bize canlar. Artık sizler sabır gösterdiğiniz, olacak ya da gelecek olanı telaş etmeden beklediğiniz, zamana teslim ettiğiniz, kendinizi sürece bıraktığınız, kötü olayların ve senin hakkında söylenenlerin üstesinden gelebilecek güce sahip olan sizler kendinizle barışık olacağınız bir haftadasınız. Her şeyi olduğu gibi kabul etmelisiniz artık.
Dargınlık var. Bu kılıç kraliçesiyle, kılıç kralıyla aranız dargın ve soğuk. Mesafeler var. Tartışmalar yaşanmış. Birbirinize restler çekilmiş. Birbirinize artık bazı sözler sarf edilmiş. İstemsizce sözler sarf edildiğinden dolayı iki tarafta dargın ve kırgın. Sizi üzen kişilere çok dargınsınız. Bunu hak etmediğinizi düşünüyorsunuz. Fakat bu konu karşı tarafın aslında umurunda değil. Siz çok kafaya takıyorsunuz. Bu karşı taraf çok umuruna takmıyor aslında bunu. Siz çok umurunuza taktığınız için dargınsınız. Deneyimlediğiniz olaylara edinilmiş tecrübeniz var. Ve yaşananlar üzerinde tecrübe ettiğinizden ve tecrübe kazandığınızdan kaynaklı karşınıza çıkan yeni sınavlarla da sınanan siz Oğlak burçları artık o kaygı, o sıkıntı, yalnızlık bunlardan kurtulmak istiyorsunuz. Çünkü güçlenmek ve yeni bir fırsat sizin için doğacağı bir haftadasınız. Ve bundan sonra ne yapacağınıza da karar verirken sabırlı bir şekilde karar vereceksiniz. <laughs> Bir takım çatışmalar yaşayabilirsiniz. Yine bir takım bu aralarınız açıksa bu kavgalar devam edebilir. Sizler duygularınızı gizliyor ve mantıklı ilerliyorsunuz. Aslında iletişime de geçmek istediğiniz bir partneriniz olabilir. Ama sözler, söylenen sözler, sizi üzen o durum ve olaydan geri durmayı da istiyorsunuz. Çünkü güçlenmeye çalışıyorsunuz. Bir takım egolarınız da aslında izin vermiyor. Ve projelerinize odaklanmak istiyorsunuz. Kariyerinize odaklanmak istiyorsunuz. Kariyerinize odaklanıp maddiyatınızı daha çok fazla güçlendirmek istiyorsunuz. Ortaklığınız varsa, ortak işleriniz varsa ertelemeyin diyor. Ertelemeyin çünkü maddiyatınızın güçlendireceğiniz şu dönemde ortaklık işleriniz varsa ertelemeyin. Kazancınız yükseleceği bir hafta, bir süre içindesiniz. Ve sizler canlarım hırsızlıklara da dikkat etmeniz gereken bir haftadasınız. Umarım her şey gönlünüzce olur. Bir ikili ilişki var. Yasak bir ilişki de görüyorum burada. Yasak ilişkideyseniz yeniden bir ne bileyim fırsat doğacak bu ilişkide. Tekrardan bu sizi terk eden, size resti çeken bu insan size geri dönme ihtimalinin de yüksek olabileceğini bize söylüyor. Size güçlenmek istediğiniz ve güçlendiğiniz bir haftadasınız. Kaygılarınız ve korkularınız ne kadar da gün yüzüne de çıksa da Endişelisiniz ve kaygılısınız. Duygusal hisleriniz eskiden yaşadığın olumsuzlukları tekrar yaşamınızda yaşarsınız diye korkularınız var arkadaşlar. Bu korkulara izin vermeyin dedi. Biraz yalnız kalarak bu kötü olayları ve senin hakkında söylenenlerin üstesinden gelebilmek için o gücünüzü toplayın artık. Güçlendiğiniz ve güçleneceğiniz ve üzüntülerinizi, kederlerinizi bir kenara bırakıp fırsat doğacak zamanlar ve yeni fırsatlar sizin için bu hafta olabileceğini de bize söyledi canlar kartımız. Umarım faydalı olabilmişimdir. Kendinize çok ama çok iyi bakın ve hoşça kalın.